Herkese merhabalar. Bugün farklı bir olayla karşınızdayız. Şu solda gördüğünüz beyaz tavuğumuz birkaç gündür kayboluyordu ve nereye gittiğini çözemiyorduk. Ta ki bugüne kadar. Beyaz tavuğun nereye gittiğini merak ederken burada ilginç bir şeyle karşılaştık. Bu telin arkasına çekelim şöyle. Meğersem buraya yumurtlamaya giriyormuş. Buraya nasıl girdi? Şu aşağıdaki küçücük 10 santimlik bir alan var. Oradan girip bir sürü yumurta yapmış ve biz bunu daha yeni keşfedebildik. Yani herhalde diğer tavuğun yumurtaları da burada. Sadece beyaz renkte tavuk yumurtası görmüyorum. Şimdi hepsini alacağız. Bakın hepsi aynı renk de değiller sanki.
Evet.
Şu biraz daha açık. Büyük ihtimal bu çilli olanın, bu da beyaz olanın tavuklar yumurtaları. Yumurtalarımızı aldığımıza göre gidebiliriz. Diğerlerini de kapatalım. Kaybolan tavuklarımızın nereye gittiğini artık daha iyi biliyoruz ve artık onların yumurtalarını bu kadar bekletmeden alabileceğiz. Evet, kaçan tavuğumuz da bu. Kaçıp kaçıp yumurtalarını saklıyormuş. Bakın dere tepe düz gidiyor. Çatılara tırmanıyor.